KEEP ViN kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Acun Ilıcalı krize girdi. Medya patronu Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu TV8 ilk kez borçlanma piyasasına çıkıyor. Şirket, 26-27 Haziran tarihleri bono ihracı için talep toplayacak. Türkiye'nin en başarılı iş adamlarından biri olan Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu TV8 borçlanıyor. Şirket, 26-27 Haziran tarihlerinde 125 milyon TL tutarlı 98 günlük vadeli bono ihracı için talep toplayacak. Bu bonoların yıllık basit faiz oranı yüzde 58 olarak belirlenirken, bileşik faiz ise yüzde 71,44 seviyesinde olacak. Bu bono ihracıyla dev şirket, finansman ihtiyacını karşılayacak. Yatırımcılar ise bu bonolardan sabit bir gelir elde edebilecek. Yatırımcı sunumunda Acun Medya'nın 2023 yılında 350 milyon dolarlık konsolide gelir yazdığı, çalışan sayısının da 2100 olduğu ifade edildi. Sunumda ayrıca, TV8'in 2023 gelirinin ise 3,9 milyar TL olduğu açıklandı. Şirketin çalışan sayısının da 200 olduğu belirtildi. Şirketin brüt karının 2023 yılında 1,5 milyar TL olduğu, brüt kar marjının da yüzde 37 olduğu da ayrıca aktarıldı. Ve TV8 Medya'nın patronu Acun Ilıcalı BU karelerle TV8'in giderini maliyetini böylece açıkladı. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.